Değerli İYİ Partili dava arkadaşlarım, saygıdeğer basın, toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi İl Başkanlığı'nın genel merkezin talimatları doğrultusunda 3 aydan beri aday arayışı içindeydik. 10 taneye yakın aday adayımız vardı. İlçemiz malum küçük bir ilçe. Kazanma şansımız yok diye bunların hiçbiri adaylığı kabul etmediler. En sonunda Temel kardeşimiz ortaya çıktı. Ben aday olacağım dedi. Sağ olsun, var olsun. İYİ Parti 2024 yerel seçimlerde belediye başkan adayımızdır. Hepimize, ilçemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Emeği geçenlere de teşekkür ediyorum. Ben sözü il başkanıma bırakıyorum. Buyurun.
Genel merkezimizin almış olduğu Genel İdare Kurulu kararından sonra hür ve müstakil yolumuza devam edeceğiz demiştik. Tüm ilçelerde, Rize olarak tüm ilçelerde ve beldelerde toplam 17 adayımızla 31 Mart yerel seçimlerinde halkın teveccühünü almak için sahalarda olacağız. Bu doğrultuda Pazar ilçemizde doğru adayın tespiti için, doğru adayın tespit edilmesi için ilçe başkanlığımız tarafından çalışmalar yürütülmüştür. Arkadaşlar, doğru aday tespit edilmiştir. Pazar Belediye Başkanlığı seçimini kazanacak aday tespit edilmiştir. Temel Bey, geçmiş bürokrasideki çabaları, bir pazarla ilgili geçmişi, tanınan kişiliği, en son milletvekili seçimlerinde İstanbul'da İYİ Parti'mizden milletvekili aday adaylığı sürecinde kendisi bilinen, tanınan bir isimdir. Pazarda ben sadece adaylıkla ilgili değil, Pazar Belediye Başkanlığı'nı kazanacak aday olarak görüyorum kendisini. Pazar Belediye Başkanlığı'nı Allah nasip ederse 31 Mart'ta kazanmış olarak burada konuşacağız. Önemli olan isteyelim, çalışalım, birlikte sahaya inelim, birlikte başaralım.
Tabii içinizde beni tanıyan da var, tanımayan da var. Tanımayanlar açısından açıklamamı bu şekilde yapmak istiyorum. Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar, ben Pazar Derebaşı Köyü'nde 1955 yılında dünyaya gelen sıradan bir ailenin en büyük oğluyum. 8 kardeş, 5 erkek, 3 kız kardeş. İlkokulumu köyde bitirdim. Ortaokul, liseyi Pazar'da tamamladım. Yüksekokulumu Erciyes Üniversitesi Meslek Yüksekokulu'da bitirdikten sonra sonradan Anadolu Üniversitesi İktisat Fakültesi'ni de bitirmişim. 1980 yılında Çaykur'a girdim. Çaykur'dan önce de 2 yıl vekil öğretmenlik yaptım Pazar'ın iki tane köyünde. 1980 yılında Çaykur'a girdim.
4 yıl memurluk, 4 yıl muhasebe şefliği, 36 yılda muhasebe müdürlüğü yaparak emekli oldum. Çalıştığım süre içerisinde bunu belirtmemde fayda var. Hiçbir siyasi partiden bir destek alamadım. Süleyman abim beni tanır bilir. Dik duruşum, çatışma ruhum, kavgacı ruhum, bana kavgacı da demişlerdir çok defalarda. Ama hep yanlışlara direnmişimdir. Emekli oldum. Ben de daire başkanı olarak emekli olabilirdim. Fabrika müdürü olarak emekli olabilirdim. <coughs> Ama nasip olmadı. Sosyal faaliyetler olarak pazarda 3 yıl Ülkü Ocakları Başkanlığı yaptım. 1977-1980 yıllar arasında. Memurken 12 Eylül darbesinde tutuklandım. 4 ay kadar bir kısa süre tutuklu kaldıktan sonra serbest bıraktılar. Herhangi bir suçum olmadığından dolayı. Rize'de diğer sosyal faaliyetlerim içerisinde Çaykur Sosyal Güvenlik Vakfı'nın kurucuları o zaman Genel Müdür Bey ve diğer daire başkanlarıyla beraber ben de o faaliyette bulundum. Onun denetleme kurulu başkanlığını yaptım. Rize'de kooperatif kurarak 100-150 kişiye daire sahibi olmasını sağladık. Daha sonra Türk Enerji Sendikası'nı kurduk. Türk Enerji Sendikası'nın 20 sene Rize'de şube başkanlığını yaptım. 4 sene Ankara'da genel başkan yardımcılığını yaptım. Geçmişimde siyasi olarak kendimi belirtmek gerekirse ömrümde ilk defa geçen seçimlerde İYİ Parti'ye çalıştım. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde malumunuz Sayın Kılıçdaroğlu'na oyumuzu ben de verdim. Herkes gibi çoğu, bizim arkadaşların da çoğu öyle bir yapanlar oldu. Hayatımda ailece hep MHP'ye çalıştık. Ben, kardeşlerim, kız kardeşlerim aile olarak. Babam Alparslan Türkeş'le, kız kardeşimle, kardeşimle çok yakın bağları olmuştur. Keza biz de aynı. Ama gelinen noktada bana az önce yolda gelirken birileri abi sen ne yapıyorsun falan gibi laflar ettiler. Dedim karşılığı olmayan bir yerde durmamın bir anlamı yok. Ben bir karşılık bulamıyorum. Ömrümce oraya, hayatımı oraya feda ettim ama bir karşılık bulamadım. Haliyle siyaset yapacaksak bize de İYİ Parti kapılarını açtı. Sağ olsun arkadaşlar. Ömer Bey keza, Sayın Başkanımız keza aday olmamı istediler. Ben de Kabul ettim. Zorlukları biliyorum. Yani buradaki sıkıntıları biliyorum. Az çok konuştum 2 günden beri. Zaten bu gelişme son 12 saat içerisinde, 12 saati geçti. 24 saate doğru gidiyor. Oldu. Öyle çok uzun bir süreci yok. 12, başkanım dedi ki en kısa sürede karar verirseniz iyi olur. Ben 3 gün müsaade istedim cumartesi gününe kadar.
Doğru.
Dedim eşimle bir konuşayım. Çocuklarımla bir konuşayım. Aileden olur çıkmadıktan sonra ben bu işlere girersem sıkıntı yaşarım dedim. Eşimle konuştum, çocuklarımla konuştum. Okey aldım ve kararımızı verdik. Ben 1980 öncesi pazarda 3 kişiyle, 5 kişiyle nasıl mücadele verdiğimi, nasıl davama sahip çıktığımı herkes bilir burada. Osman bilir. Benim yaşıtımda herkes bilir. Başaracağız, başaracağız, başaracağız. Başka, başka alternatif yok. Allah da takdir ederse, sizler de çalışırsanız başaramamak için herhangi bir neden yok. Sadece insanlarla temas kuracağız. Evine gideceğiz, kapı kapı gezeceğiz, iş yeri iş yeri gezeceğiz. Nereden başlayacağız? Hastanenin önünden başlayacağız. Esnaf esnaf gezeceğiz. Şehir merkezini, köyleri tek tek ulaşmadığımız yer kalmayacak. Başaramamak için hiçbir neden yok. Bana bu şansı verdiği için Sayın Başkan'a, bir de Ömer Ökten kardeşime, ben onu itikledim buraya, o da beni itikledi. Sonuçta başkan da benim üzerime karar kıldılar. Bunun çok geçmişi yok. Niyetim de yoktu. Yani bu yaştan sonra da koşmak kolay bir şey değil. Böyle 70'li, 69'lu yaşlarda sokağa çıkacaksın, kapı kapı gezeceksin, herkesin kapısına gideceksin, o isteyeceksin. Hani olasın 40 yaşlarında, 35 yaşlarında koşasın. Ama kendime güvenim arttı. Başaracağıma da inanıyorum. Hepinize de destek bekliyorum. Saygılar sunuyorum.